Merhaba arkadaşlar, Örgü Dünyama hoş geldiniz. Bugünkü motifimiz civciv. Civcivli motifimizde orta kısmını iki sıra ördüm arkadaşlar. Diğer çalışmalarımızda hepsi üç sıraydı. Bunun sebebi de motif üzerine kafayı daha rahat çalışabilmek içindi. Yuvarlaktan kareye geçerken olan oluşan sayıları da açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kuyruk ve ayakları rahat çalışabilmek için öncelikle e, iki kısma zincir kaydırma tekniğini kullanıyoruz arkadaşlar. Bir köşeden başlıyoruz. Bu kadar yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi kafa çalışmasına geçebiliriz. Kafa için sihirli halka içine iki zincir çekiyoruz ve dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplamında on tane trabzanımız olmuş oluyor. Halkayı tam kapatmıyoruz. Yarım daire şeklinde bırakıyoruz. Bir zincir çekip döndürüyoruz. Her göze iki kere batıp sık iğne yapıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Sırada gaga çalışmamız var. Gagayı da e, sık iğneleri sayıp on üçüncüsüne ipliğimi bağlıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum.
Sıradaki ilk göze yarım trabzan yapıyorum ve bunu takip eden iki göze tekrarlıyorum. üç tane yarım trabzanımız oluyor. Sıramızın sonunda bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. İlk göze batıp bir sık iğne yapıyoruz ama ilmeği kapatmıyoruz. Sıradakine batıyoruz. Tekrar bir sık iğne. Üçüncüsüne de batıyoruz. Tığımızın üstüne dört tane ilmek oluyor ve hepsini bir kere de çekiyoruz arkadaşlar. Ve ucuna zincir. Bu şekilde. Sırada gözümüz var. Onu da bu kısma işledik mi? Tamamdır. Evet, yavaş yavaş şekillenmeye başladı civcivimiz. Şimdi kafayı motife monte edebiliriz. Ajurlara ortalıyorum arkadaşlar kafayı. Ve başlıyorum dikmeye. Gagayı turuncu renkle dikeceğim arkadaşlar. Şimdi tam kafanın etrafını sarı renkle dön- dönüyorum. Kafanın içine biraz e, yün koyuyorum arkadaşlar ki birazcık böyle hacimli olsun. Üç boyutlu görüntü elde edilsin diye. Gagayı da turuncu renkle dikiyorum arkadaşlar.
Şimdi kuyruğu çalışabiliriz. Kuyruğumuzun yeri de motifin yine orta kısmı olacak. Zincire batıp ipliğimi bağlıyorum ve üç zincir çekiyorum arkadaşlar. İpliğimi doluyorum ve aynı göze batıp ikili trabzan yapıyorum. üç oldu. üç, üç trabzanımız oldu. dört, üç zincir çekip batıyorum ve bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipliği aşağıda bağlıyoruz arkadaşlar. Sırada ayak çalışmamız var arkadaşlar. Ayakları da bu çalışmış olduğumuz zincirlerin üzerine çalışıyoruz. Üçüncü göze batıp iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve bir sonrakine bağlıyoruz. Sıradaki göze bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinciye de bir sık iğne yapıyoruz. dört zincir çekiyoruz ve aynı göze batıyoruz. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar iplikleri arkaya çekiyorum ve motifimiz bitmiş oluyor. Motifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yapmak isteyen tüm arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.